Ben sanayiciyim.
Kanka bak böyle bir şey olamaz.
Ya ananın ama amına koyayım. Karşıdaki hile yok diyen adamın attığı vuruş amına koyayım. Delireceğim ya. Niye hile açıyorsunuz orospu çocukları diyen adamın kullandığı hile amına koyayım. Helal Berat. Zınk.
Yarran.
Adam hileyle vuramıyor kanka amına koyayım. <laughs> Adam trigger'la vuramıyor ya. yedi maç on üç sıfır ananı sikeyim hileciler. Vallahi bro yani şu hesapta çok da fazla oynam... Ne oldu lan? Ya senin kafanı sikeyim, ölüm oyunu mu başlattın ya? Ne oldu oğlum? Bismillahirrahmanirrahim. Oyun bozulmuş amına koyayım. Nerede döllü. Ne yaptınız babuşkalar? E olsa aynı ya, bildiğin gibi. Dünkünün aynısı. Bu maçı yenileceğim muhtemelen ya. Çok fazla oynamayacağım. Bugün C S'de konumu Hollanda gösteriyor. V P N açarsan olur. Aynen. Biraz bekleyeceksin, düzeliyor kendi kendine bir süre sonra. V P N'i kapatacaksın. Bekleyeceksin. Düzeliyor bir süre sonra.
Selamünaleyküm.
Şöyle bir gün falan bekleyince düzelmişti. Bende de olmuştu bir kere.
Abrrr.
dört K kalitesinde yayın ama yedi yüz yirmi p seyretme sorunlu sıkıntı.
Ya yine taşak mı geldi?
Neden? Neden öyle kanka?
B B.
İlahi.
Şak. İlahici. Sik beni,
üç long.
Böyle.
sik beni, sik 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 sik.
Long var lan.
üç long.
Yapmayın beyler, Allah için ciddi oyun ya. Lütfen ya.
Ya bu maç kötü oynayacağım bilerek. <laughs> Ha, bilginiz olsun.
Ananı sikim.
Ne yapıyorsun koca taşı?
Maksat report yememek. Yavaş sunucu M S verdi. Niye öyle oldu?
Hile kanka hile.
Aynen.
Çocukların sesi çok açık ya. Kafası sikiyor bütün.
Berat hile ya.
Nasıl yaptın lan Vikolf?
Aynen, aynen kanka. Aynen.
Ah ah ah. Oğlum kapat o zaman.
İlahici.
Oğlum şu fotoğrafı koyup da hile kullanmayan kaç kişi var? üç herhalde amına koyayım.
Beyler.
Ömer vek yemiyorsun, yayın sarmıyor, haberin olsun.
E, Konya altında üç tane kırmızı smoke işini söyleyeyim size de.
Of kanka çok iyiydi ya.
Sonra bakma kardeşim.
Kanka mükemmel üç tane tubor.
Ananı sikim başım böyle ya.
Üf.
Ya bu adam hile. Haberiniz olsun.
Tünel var.
Daha beni görmemiş.
Ha.
Zın.
O.
İnşallah.
Xbox var bitti. Ya bırak kullansınlar hile amına koyayım ya, siktir et. Vardı zaten bizim mallarda da.
Gay misin? Gerçekten. Pardon.
Ya senin girdiğin her takım neden kerhane esintisi veriyor? <laughs> Kerhane mahsulü amına koyayım. Full kerhane mahsulleri denk geliyor. Ne yapacak bir şey yok baba.
Bitti var.
Gelsin.
İlk de para yokmuş kartta. Kanka kartta para yoksa olmaz ya, normal.
Oğlum kola bak. Amına koyayım.
Ya o adam orada olduğumu nereden biliyor? Ah zıpladım yanlışlıkla. Aç kanka hileyi bakayım aç.
Vallahi benim de uykum vardı birader, öyle bir şey yok. Uykum vardı.
Açtım ben. Mallarını sikeceğim şimdi izleyin.
Ben gidiyorum falan yok.
Mevlana açıyorum.
Benim de uykum vardı. Gittim yayın açtım birader.
Belli etmeyeceğim. Volek açacağım sadece ama vururlarsa eğimi açacağım.
İyi kanka, sen nasılsın?
Ben de yarrağımı açacağım şimdi.
Ben Mevlana açtım beyler.
İlahi.
Yo ciddi voley, volek açtım.
Aynen kanka.
Ya bekle aman ki. Tünel arkası var.
Adam vurmaya korkuyorum. O kadar aptal orospu çocuğu dolu ki oyun.
Tünel, alt tünel geldi. Alt tünel geldi.
B var.
Mustafa yok mu? Mustafa nerede?
Adam vurduğun anda reportluyorlar amına koyayım. Direkt hile diyor herkes.
Oğlum nereden
Karda.
Araba araba.
çıktı o?
Boşaldım. Boşaldım.
Klip alın, klip alın.
Kötüyüm demiyorum çünkü e, ya zaten kanka vurmaya da oynasam kill alamayacağım.
Can you suck my dick? Can you suck my dick?
Karşıdaki herkes hile.
Seks işçisi. Merhaba ben Kabrio.
Ah ah ah.
Durduk yere bana bulaşacaklar yine kanka şimdi amına koyayım. Ben anlamıyorum. Bana niye herkes bulaşıyor
Bir
Long
durduk yere ya?
çocuk.
Amına koyayım hiçbir şey yapmadan neden herkes bana bulaşıyor amına koyduğumun oyununda anlamıyorum. Tünel var he. Öf helal kanka ya.
üç long var beyler.
Ananı sikeyim. Ana hesabına oldu. Anası sikildi.
Kanka. Hani ile? Yalanını sikeyim senin.
Abo.
Ne hilesi kanka ya? İnternet kafedeyim amına.
<laughs>
Ben de kafe kafe tesadüf.
Ne var oğlum? Bir tane kafe mi kaldı lan?
Şey premium da internet kafe.
Hemen altın yükselir mi alak mı?
Değil mi?
Ne bileyim oğlum amına koyayım.
İlahici.
<laughs>
<laughs>
Ananı sikeyim güldükleri şeye bak kanka ya. Bir de ilahici diyor ondan sonra üçü birden gülüyor kanka amına koyayım.
Yemin ederim hile. Allah çarpsın hile. Üste var Berat. Berat üstten gelecek.
Üstten de.
Ananı sikeyim herkes hile karşıda. Haksız banlar açılmıyor kanka hayır. Ha ben back live yedim zaten açılacak da. Yani e, süreli ban yedim ben. Şey değil. Cooldown ya ban sayılmaz. Dümenden ban. Çok kötü amına koyayım ya.
Ya kanka anasını bacısını sikeyim ben bunun ya.
Çok kötü ananı sikeyim. Herkes mi hile ya?
Kanka sen değil bu arada.
<laughs>
<laughs>
Amına
Gojo Satoru ne izliyorsun kanka anime olarak?
Kanka Demon Slayer'ı bitirdim. Jujutsu'yu bitirdim.
Helal kanka.
Birçok şeyi bitirdim ya. Attack on Titan bitirdim.
Çok iyi.
duvar arkasına oynayayım kanka aynen. Duvar arkasına oynayayım ben ya. En iyisi.
Ananın ama amına. Ya karşıda beş hile var ananı sikeyim yine ya. <laughs>
Short.
Oğlum bu oyunu nasıl oynayacağız babam? Bu oyunu nasıl oynayabiliriz artık ya? Oynanmıyor amına koyayım. Ne oldu bu ya? Ya bu oyunda bir orospu çocuğu biz miyiz amına koyayım hile kullanmaya ya?
Aha.
Kanka biraz seks işçisi oldu.
Ne zaman birisi XANTARES profil resmi koysa bile oluyor amına koyayım.
Çok ağır konu.
Ya bu niye böyle amına koyayım ya? Oğlum her maç her maç ama biraz sıktı ya. Lan ne ban yiyeceğim bir şey yok. Vur, adam vurmuyorum ki, iki kilim var.
Berat hileyi fulle Berat.
İki tünel daha var. Çok C S bir beş oynamış herhalde iyi bomba yok ya, hiç oynamıyorum.
Ya siktir git amına koyayım. Hileye bak. Orospu çocuğu.
Hiç oynamadım. Şuna baksana kanka.
Uy.
Ya beyler hızlıca kaybedelim ya.
Oğlum hile vallahi hile ya. Bu benim
Hile kanka.
Yok oğlum lan ne alaka.
Zaten
Bu ne oğlum?
Yok kanka.
ne?
Şimdi anasını sikeceğim ya.
Şu bir.
Gideceğim annesini şimdi.
Kanka ikiyi ben alacağım.
Anal kulak sokacağım anasının göt deliğine ya. Karşıda hile olmayan tek çocuk bu amına koyayım kanka, şaka gibi. Hile kullanmayan bir kişi var karşıda. Ya bu niye böyle ya?
Oha.
Yeni kampanya hile kullanmayanı sikiyorlar amına koyayım. Oğlum dün kerat cetveli yaptık.
Aynen kanka. Aynen.
Bak dün hesabı kitabı yaptık. Gidin hile alın, bilgisayar dizmeyin, daha avantajlısınız amına koyayım. Kanka ne molası kurban olayım ya.
Hemen geliyorum beyler, bekle. Açacağım kanka, ne yapacağım başka amına.
Cidden atacak mısın?
Evet.
Ne atacaksın kanka?
Açma siktir et ya. Açma açma ya. Ağlayasım geliyor.
Açsın ya baksana.
Çok üzülüyorum.
Abi gerek yok. Ban yiyeceğiz boş boşuna biz de amına koyayım. Siktir et. Bütün takım ban yiyor amına sikeyim öyle bir durumda.
Aa, ağlayacağım. Aa.
Biz Konya altında üç tane kırmızı spor kişimeyecektik bugün ya. Bugün değildi o.
Ha ne yapacaksın kanka, kaydı amına koyayım, YouTube'a mı atacaksın?
Midem bulanıyor kusacağım.
Geçmiş olsun. Belalar.
Ya oğlum duvardan vuruyorsun amına koyayım, bir saattir face to on level diyorsun, ananı siktirme şimdi ya.
Face.
Ya oğlum <laughs> amına kodumun oğlu duvardan koyuyor bir saattir face to on levelim diyor.
Kanka porno şey ya.
bir seksen bir K D A var kanka, face hit'i yok. Bak şimdi izle şunu, şunun K D A'ya bak şimdi bak, ikiden aşağı değildir bu.
Lan. Nesil.
Orospu çocuğu yeni almış hileyi ya. Yo.
Yan sanayi.
Kanka Müge Anlı'nın porno sesi.
Bak. Bak Nova rankında hile almış kanka. Şuralarda hile almış çocuk. Oradan biri hileyle oynuyor. Direkt duvardan vuruyor amına kodumun oğlu. Bak şimdi.
Evet.
Hadi kanka.
Bir.
Mesela nasıl bir hile?
Tıt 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 tıt. Merhabalar merhabalar. Ah!
Herkes ile ananı
Amına koyayım yavaş lan.
Böyle. <laughs> Burası nasıl izliyor,
Hile kullanınca kalıcı mı banlıyor?
Kanka.
bekliyor.
Ya V K, V K yakalanırsan bak V K Live değil normal V K, V K ban yersen komple ban da.
Bir biz garibimiz.
Genelde V K Live atıyor şu an. Süreli ban atıyor şu an. Ama hileni algılar da banlarsa o zaman V K ban o hiç açılmıyor.
Kanka.
Ben mesela V K Live yiyip duruyorum amına koyayım bu hesapta.
Kanka vallahi.
Saçmalık ya.
Mesela ne yapıyorsun kanka hileyle?
Berat al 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 M dört A bir al.
Ya kankam zaten hile kullanıyorsan karşına hile veriyor amına, yüzde yüz veriyor ya. Şunu anlayamıyorsunuz amına koyayım.
Yemin ederim ben seks işçisini çok sevdim. Gerek karakteri olsun, gerek şey olsun. Kanka bir dahaki seninle beraber girelim mi?
Gireriz.
Al.
Anasını sikeyim ben var ya bıktım amına kodum oyunda, herkes hile amına kodum oyunda ya. Düzgün oynuyor vallahi sikiyorlar düzgün oynayanı ya.
Vallahi ben değilim. Değilim ama.
Ya ama kanka harbiden can sıkıyor ya.
Günahım yok.
Lan e, tek girsen de aynı şey, bir şey değişmiyor papaz. Random başlatırım yine hile geliyor. Vallahi yine geliyor. Her türlü geliyor, bir şey değişmiyor, anlamıyoruz ki bro.
Adamda bilek var ama. Face.
Bak ruhunu sikeyim diyor bir de daha küfür lan amına kodumun oğlu. Hepiniz hilesiniz zaten sikeyim ya. Vallahi benim hesabı mimlediler amına, harbi diyorum ya. Vallahi bak mimlendik amına koyayım. Seksten am yaptık.
Aa, hileyi vurdu.
Bir tane yok ki hile amına koyayım. Dördü hile ki.
Allah çarpsın dönüyoruz galiba.
Şimdi yalan olmasın, nadir hile denk geliyor bana, sebebini. Baba bana sürekli hile bak görüyorsun amına koyayım. Hesaplarım mimlendi ya amına koyayım. Anakartıma hile tanımladılar herhalde, anlamadım ki amını sikeyim kanka. Durmadan mı olur ya? Kullanmıyordum amına. Aynen kanka kullanmıyorsun. Aynen Berat'ım. Aynen. Aynen bizim adam da temiz zaten kanka. Ana Face'te hiç denk gelmedi, kaç senedir oynuyorum. La siktir sen geçen gün Mustafa'nın yanında hile kullanmıyor muydun amına kodum yarra. At yarra, Trigger'la oynamıyor muydun sen geçen gün? İbine. Kanka Faceit'te illaki denk geliyor da çok aşırı legit
Kaç para lan?
Kanka valla kalitesine göre değişiyor.
yapıyorlar. Faceit'te hayvan gibi kimse açmıyor böyle. Şu an çok var.
Yayıncıyım hem YouTuber'ım. Tabii ki kazanıyorum.
Ne?
Hem yayıncıyım hem YouTuber'ım kanka. Tabii ki para kazanıyorum ben buradan.
Hile açın diye adamlar seni izleyip para mı atıyor?
Helal kanka.
Ha.
Onların annesini sikeyim ben.
Gamer Yunus bu herhalde amına. Ananı sikeyim, bu oyun niye öyle ya?
Salak sarhoş. Aman hakim ne yapacağız?
Alırsın.
Biz iki aşık, götteli karışık bir saç ortak benim sana.
Side. Short geldi, long geldi. Short geldi, long geldi. Long da var, short da var.
Oğlum premium kafası güzel mi?
Nerede?
Last short, last short.
Short'ta.
Uy.
C S iki skinleri mi istiyorsun? Veya C S iki envanterini geliştirmek mi istiyorsun? O halde HELLCASE tam sana göre bir site. Hellcase'de sıfır sermaye ile neler mi yapabilirsin? Günlük beleş bonuslarını cukkala. OMEREDIC Y T kodunu kullanıp beleş yetmiş sent kazanarak onlarca kasanın tadına varabilirsin. Depozit mi yapmak istiyorsun? Seni hınzır. Videonun açıklama kısmında eklemiş olduğum linke tıklayarak yüzde on bonus ile yükleme yapabilirsin. Ben manuel seviyorum bu diyorsun. O zaman Hellcase'e gir ve Refill'e tıklayıp promo kodu bölümüne OMEREDIC Y T yazarak bonuslarını kap. Kap. Buradaki seçeneklerden kartla, kriptoyla ve skinle ödeme yapabilirsin. Çekiliş linkime tıklayıp her ay yapmış olduğum yüzlerce dolarlık çekilişlere katılmayı unutma. İstediğin eşyayı çıkartabildin mi? Tıkla ve onu envanterine çek bebeğim. Bak bu da hile. Hile değilim diyor bak şimdi. Bize bu da hile.
Helal oynuyorum.
Karşıdaki yani. Karşıdaki bizimki değil de. Bizim Cabrio'da hile var mı acaba ya? Ha?
Yedi mi?
sekiz.
Hile var amına koyayım. Yer mi sence?
Orospu çocuğu.
Adam info mu veriyor amına koyayım?
Kolonya koktu lan Kaan. İçsek mi şundan?
Ya çok canım.
C S iki ile her şey değişti. Evet. Evet. Kızlık zarımız patladı amına koyayım. Göt deliğimiz sikildi C S iki ile birlikte. Amına koyayım böyle oyunun. Bu açmadım zaten. O değil ya. Şu Berat ibnesiyle açtı. Ban yapıyoruz. Şuna bak. Bak. Ya amına koydum salağa ban yedirecek hepimize ya.
Para var ya, para var Allah'a şükür de.
Ben sanayiciyim.
Aga bak böyle bir şey olamaz.
Ya ananın ama amına koyayım. Karşıdaki hile yok diyen adamın attığı vuruş amına koyayım. Delireceğim ya. Niye hile açıyorsunuz orospu çocukları diyen adamın kullandığı hile amına koyayım. Helal Berat. Zınk.
Yarrağın
Adam hileyle vuramıyor kanka amına koyayım.
Amına gelmedi.
<laughs> Adam trigger'la vuramıyor ya.
Selam B B C Aslan.
Evet.
Amına koyayım ben hile değilim iki.
Kullanmasını bilmiyor.
İkinci.
Berat o e-sporcu.
Zantares profil ismi olana ne oluyor amına koyayım zaten.
Kanka şu oyunu kazanalım lütfen ya.
Ne olacak kanka, kazanınca ne olacak anlamadım ki amına koyayım ya. Ne değişecek? Bak kankam face koymuş bak bak.
Arda ben gidiyorum bekle.
Gel girelim hemen.
Bu da hile. Bu da hileymiş.
Kardeşim face koymuş bir de. dokuz yüz seksen elo.
Kanka şu hileyi kullan da alalım artık.
Mit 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 mit. Oğlum karşıda üç tane var.
Aa iki adam mesajını gördüm ya.
Burada bir tane hile var amına koyayım. Ne yapayım ben?
Mesajını gördüm, yazamadım, tekrar geri uyuyakaldım amına koyayım.
Ben niye yarrak yiyeyim amına koyayım?
Kanka beni sonraki bölümlere yapalım ya, ne diyorsun?
Hangisine bak?
Ben şu an biraz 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 mal gibiyim ben bu aralarda.
Ya ye. Ban yememek için
Kusura bakma, yazacaktım. Diyorum amına koyayım birine bir şey yazacaktım, ne yazacaktım? Şey yapamadım ya.
için abi.
Hiçbir şey.
Nasıl iş?
Aklım gitti.
Berat kanka hakkını helal et. Ben seni raporladım ha iki üç defa.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok diyor bir de amına koyayım ya.
Dur bir daha raporlayayım. Belki ben
Oha.
Oyunun çok da yarrandaydı. Ya Berat kanka nasıl bir gerizekalısın ya.
Bana arkamdan gelmiş.
Hileyle oynayacağın oyunu sikeyim senin ya. Aptal amına koyayım ya. Arkayı duymuyor ki.
Ya orospu çocuğu bunlar ya. Vallahi oynama zevkimi siktiler ya.
Şu midde bir doğsam amına koyayım. Ben vuracağım da hepsini.
Ya siktir git amına koyayım.
Amına koyayım ta burada doğuyor benim amına koyayım.
Siktir git amına koyayım. Hilesi var, gerizekalı oyunu oynayamıyor ya.
Kanka ben harbi hiçbir mantık göremiyorum ya.
Orospu çocuğu hepsi.
Hiç mantık çerçevesinde bir iş değil bu iş ya. Sen yalnızdan para kazanıyormuşsun amına koyayım. Helal olsun.
Bak kanka dört tane var amına koyayım. Bir değil, iki değil, üç değil, dört amına koyayım. Bak al amına koyayım.
Sikim.
Kanka şu hileyi göndersene bana. Allah aşkına.
Ananın amamı. Hileciler bir de sinirleniyor ya kanka, hile, hile var diye karşıda tutuluyorum amına koyayım ya. Vallahi ben de buna tutuluyorum amına koyayım. Bir de karşıda hile var diye tutuluyorlar bir de amına koyayım.